Ölmeyecek gibi çalışacaksın bu aleme. Bunun manasını biliyor musun? Sen ölsen dahi sen geçicisin fakat senin kavmin, senin dinin, senin milletin kıyamet günü kadar dünyada durması lazımdır. Bu vatanı bıraktığın vakitte arkandan senin çocuğun senin dinini tahkir etmemelidir. Allah'ı serbest söylemelidir. Öyle evlat yetiştireceksin. Hiç ölmeyecek gibi mücerret vücudunun çalışmasını alma, anlama bu işten. İdeali ne olacak? Öyle evlat yetiştireceksin ki evladı dünyaya getirmek mesele değildir. Evladını dünyaya getirdin, ona hakkı, hakikati öğretmedin. Hazreti Muhammed'in kokusunu duyurmadın. Cennet yollarını göstermedin. İnsaniyeti bildirmedin. O evlat senin düşmanındır. Onu sen bir alemi ulviden aldın, gidip bu süfli aleme bıraktın. Yarın yevmi kıyamette en birinci davacın senin karşında hasmin evladın olacaktır. Evladını öyle yetiştireceksin ki sana hayrül halef, senin hakkında hayırlı bir insan olsun. Senin ismini rahmetle yad ettirsin. Abayı ecdadımız bizim için çok büyük önderdir. Onların isinden yürürsek hak yolunda yürüyeceğiz. Görmedin mi? Onlar Allah'a hakkıyla kulluk ettiler, abdiyet yaptılar. Allah şarkı garbı, şimali cenubu onların emrine verdi. Sen nefsine kul oldun, kafiri senin başına hakim kıldı. Koca İslam diyarları hepsi istiklallerini kaybettiler. Neden? Çünkü Allah'a secde etmeyen kula secde eder. Allah'a secde etmeyen karıya secde eder. Allah'a secde etmeyen paraya secde eder. Allah'a ibadet etmeyen kendi nefsine ibadet eder. Anlaşın übüdü rabbeküm, şeref abdiyettedir. Allah'a kul olan iki cihana sultan olur. Übüdü rabbeküm, Rabbinize ibadet ediniz. Allah öyle söylüyor, bana ibadet ediniz. O Allah ki halakakum, size halk etti. Neden? Görmüyor musun? Bir katre su parçasından. Eline bulaştığı vakit yıkıyorsun, iğreniyorsun değil mi? Hilkatin bu. Neye mütekebbir olacaksın? Niye kibirleniyorsun? Niye hak kabul etmiyorsun? Neden seni bir katre meniden halk eden Allah'a secde etmiyorsun? Burnu havalarda. Tevazu et. Burnunu yere sürt. Bil ki oradan geldin ona gideceksin. Bir katre meni oldun geldin sonra turab olacaksın. Yakın bir zamanda. Çok uzak değil. Bundan 50 sene evvel bu camide ne ben vardım ne sen vardın. 100 sene evvel bu kainattaki insanların hiçbiri yoktu. Başka insanlar vardı. Ve 100 sene sonra gene böyle olacak. Görüyorsun bunu. Hani ceddin, hani baban, hani deden, hani padişahlar, hani krallar, hani nebiler, peygamberler, mürseller, zalimler, hainler, nerelerde bunlar? Her şeylerini bıraktılar, bir kefene sarındılar, alemi faniden ayaklarını çektiler, alemi bakide karar eylediler. Yerlerinden memnun mu acaba? Hiçbir haber alamıyoruz değil mi? Ya, yakın bir zamanda onlara mülhak olacağız. Übüdü rabbeküm. Rabbine mühtaç olduğun kadar Rabbine ibadet eyle. Gözünün nurunu alırsa, Vücudunun bir tarafına inme indirirse, etibbanın, doktorların çare bulamadığı bir illete seni müptela kılarsa, ne yapacaksın? Semadan o yağmur yerine ateşle yağdırır. O kumu un, unu kum yapar. Ölüden diri, diriden ölü çıkartır. Açları doyuran odur. Yoktan var eden gene odur. Gene yok eden odur. Kudreti külliye sahip, buna karşı asi olan akıllı mıdır soruyorum sana. Mühtaç olduğun kadar Rabbine ibadet kılacaksın. Hangi anda mühtaç değiliz? Vatanına, milletine, insaniyete öyle çalışacaksın ki insaniyet ölmesin. Senin milletin, senin devletin, senin dininin salikleri kıyamet gününe kadar dünyada payidar olsun. Hür yaşasınlar, hür Allah desinler, hür olarak Allah'a secde etsinler. Yarın ölecek gibi hazırlanacaksın. Çünkü bak geleceği malum değil, o geleceğinin. Şu evi bitireyim, şu apartmanı bitireyim, çocuğu evlendireyim dediğin gün, o iş bitti mi kapıya bakar, bu gelici gelir, ansızın gelir. Ve şöyle bir konuşma olur, iyi dinle. Yani ölen ile ölücü ile ruhu kabzedici arasında. Der ki ey melek, ey Allah'ın Resulü, madem bana gelecektin, niçin bana evvelden haber vermedin? Der ki ben sana çok haberler gönderdim. Resuller gönderdim, elçiler gönderdim. Fakat seninle anlayacak kafa, görecek göz yoktu. Anneni aldım, babanı aldım, dedeni aldım, haminneni aldım, konu komşunu aldım, sevdiklerini aldım, hasımlarını aldım. Bunları görmedin mi işte senin habercilerin benim bunlar. Saçına sakalına ak düştü. Ağardı saçın sakalın. Benim habercilerim, miden hazmetmez oldu. Gözün görmez oldu. Vücudun kuvvetten kesildi. Sinirlerin gevşedi. Hala kötülük peşindesin. He? Düşünmedin beni geleceğimi işte geldim sana.